Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte IP Box videosu çekeceğiz. Bu videoyu çekmemizi Ankara 06 kullanıcı adlı, YouTube kullanıcı adlı bir arkadaşımız rica etti. Ben de tabii ki çekebilirim dedim. Şu anda da size o videoyu hazırlıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce cihazımızı bir tanıyalım. Cihazımız IP Box, yani 1, 2 ve 3. nesli çift çıkışlı olanı, hem PCI hem NAND. Bu cihazımız iPhone 5s'ten iPhone 7 Plus SE'nin ilk nesilde geçerli olmak üzere bu cihaz aralığındaki cihazları yapıyor. Bu aralıktaki cihazların hepsini yapıyor arkadaşlar. IP Box'ımız ne işe yarıyor ondan da bahsedeyim size. IP Box'ımız hard diski arızalı olan ya da örnek veriyorum hafıza yükseltmeye için kullanılan hard diskler vardır arkadaşlar. Şöyle bir hard diskler vardır. iPhone 5s, 6, 6 Plus'larda PC NAND diye geçer. iPhone 7, 6s, 6s Plus, 7, 7 Plus'larda ise PCI diye geçer arkadaşlar. Bu disklerimiz. Bu hem PCI hem NAND'ları tamir edebiliyor arkadaşlar. Hem tamir edebiliyor, hem hafıza yükseltebiliyor, hem Wi-Fi'nin kilidini açabiliyor. Çünkü 6S'ten sonra cihazlarda Wi-Fi entegresi değiştirseniz bile MAC adresleri gözükse bile Wi-Fi'ye bağlanmıyor arkadaşlar. Wi-Fi açamıyorsunuz. Çünkü hard diskin içerisinde Wi-Fi kilidi var. O Wi-Fi kilidini kaldırmanız gerekiyor. Yani ya bunu hard diski sökmeniz gerekiyor ya da şöyle purple yani mühendislik modunda kullanılan cihazlar var. Bu Megico Diactol örnek veriyorum, başka B-Box var. İşte çok cihazlar var. JC'nin birkaç makinesi vardı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Ben sadece Magic kullandım bu zamana kadar arkadaşlar. Gayet güzel bir makine. Ben memnunum. Almanızı da tavsiye ederim. Şimdi gelelim tekrardan konumuza. İlk önce NAND yapalım. NAND'ımız için geldik. IP Box'ın programını indirdik. Buradan 32 64 bit hard tool diyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Burada hard diskimizi taktığımız zaman tabi NAND olan bölümüne takıyoruz arkadaşlar. NAND yazan bölümüne takıyoruz şuraya. Burada hard disk bit 32 64 bit hard tool dediğimizde hard disk test diyoruz. Burada arkadaşlar gözüktü cihazımızın ne olduğu. 60 68 yazıyor ama burada 64 GB'lıktır arkadaşlar. Burada yazıyor. Burada örnek veriyorum. Şey yapacağız. Mesela botlarını çekeceğiz. Backup boot data diyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün botları çekti. Tabi hurda cihaz olduğu için silmemize gerek yok. Burada örnek veriyorum. Hard disk cihazımızın hafızasını yükselteceğiz. Ya da hard diskimizi değiştireceğiz. Burada backup to boot data dediğimiz için botları çekti arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bütün botları çekti. Tekrar sileyim.
Burada tek botumuz çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bip ses duyduktan sonra botumuzu çekti. Ondan sonra tekrardan seçiyoruz bunu. Burada tekrardan write diyoruz. Yazıyor arkadaşlar. Şu anda işlemimiz tamam. Örnek veriyorum. Yeni hard diski taktığımızı zannedersek. Buradan kalklayıp tekrardan cihazımıza oturtturabiliyoruz. NAND bölümünü bitirdik arkadaşlar. Şimdi gelelim PCI'ye. PCI diskimizi taktık. Buraya geldik. PCI Hard Tool. Tıkladık buna arkadaşlar. Tabii ben daha önceden kontrol ettim. Hard Disk Installation deniliyor. Ben tabii İngilizcem çok olmadığı için kusura bakmayın arkadaşlar. Burada hard diskimizi okumaya çalışıyor. Bak gördüğünüz gibi burada hard diskimizi okumaya çalışıyor. Pat okudu. Burada tekrar diğer tarafta dediğimiz gibi bak backup boot data. Burada da yine aynı şekilde backup backup boot the boot data. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bu bütün botları burada hata ver. Tekrardan hard disk installation diyelim. Backup boot data dedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün botlarımızı çekti. Yedeğini aldı yani. Burada gördüğünüz gibi yedek aldı, sildik. Tekrar yapalım. Burada örnek veriyorum. Bu cihazımız Wi-Fi entegresi arızalı olarak geldi. Biz hemen ne yaptık? Wi-Fi entegremizi değiştirdik. Hemen hard diski söktük ya da Magisk'le yapıyoruz. Biz şu an hard diski sökmüş olarak görelim. Unite Wi-Fi. Gördüğünüz gibi Unite Wi-Fi ok dedi arkadaşlar. Şu an Wi-Fi'mizin kilidi kalktı. Burada erase all hard disk teste mesela hard diski test eder. Burada içindeki bütün bilgileri siler. Burada partitionlar yazar. Burada partitionlar çeker. Burada botu tekrar yazar arkadaşlar. Burada örnek veriyorum buraya. Bunu sıçtınız. Mesela örnek vereyim. Cihaz 6S iken cihazı mesela 7 Plus, 7 Plus yapacaksınız. Burada 7 Plus dediniz. Burada write boot data diyor. Buna tıklıyorsunuz. Buradaki boot'u tekrardan takır takır yazıyor arkadaşlar. Kendi otomatikman da Wi-Fi kilidini yapıyor. Wi-Fi'nin kilidini kaldırdı. Yani burada anlatmam gerekenler bu kadar arkadaşlar. Video istediğiniz tamir videolarını çekebilirim sizlere. Yorum yapmanız yeterlidir. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.